Bu arada Şeyh Ağa tabii ki Fatma Zəhra salamullahi aleyhin aleyhe değinirken İslam için İslam'a yaptığı Hazreti Fatma Zehra'nın büyük emekleri vardır ve biz de Fatma Zehra'nın başta biz seyitler olarak Fatma Zehra'nın evlatları, onların izcileri olarak ve hanımlar da muhakkak ki Fatma Zehra selamun aleyh önce babasını, sonra kocasını ve ondan sonra da kendi vücutunu, kaburgasını ve yüzünün sille yediğini ve ondan sonra da 11 evladının İslam yolunda şehit olduğunu ve Fatma Zehra selamun aleyhi nice Hüseyinler, nice Zeynepler ve nice Hasanlar yetiştirdi muhteremler. Biz de bundan örnek alıp evlatlarımızı yetiştirmeliyiz. İmam Hüseyin bizim için orada gitti, İslam için şehit oldu. Gerek biz de onların yanına üzü kara gitmemek için muhakkak ki çoluk çocuğumuza, ailemize, gelecek neslimize sahip çıkmalıyız. Allah'ı and verir İzzet-i Celaline bizi Ehl-i Beyt yolundan ve onların sevgisinden mahrum etmesin inşallah. Onların yolunda çalışmakla bizi muvaffak etsin. Farkındayız, acıktınız, yoruldunuz. Ve bu arada ben bunu da demek isteyeyim. Şeyh Veliyullah Ağa'nın da kendisine programda yer veremedik. Biraz rahatsızdır. Üşüdüptür, səsi məsi də çıxmır. Səsi əldən almışıq. Onun için kendisinden çok özür dileyirik. Eğer arz ederlerse yine de bize bir nasihatte bulunsunlar ve bulunmasa da bizi affetsinler kendilerini. Muhakkak ki bizim başımızın tacıdır ve Gelsenkirchen ve çevresinin gülüdür. O ve sizler Almanya'da, Ayetullah Vicdan dedi ki, siz dedi Avrupa'da bir çölde tikan dedi olur, tikanlar çıkar ve o tikanların içinde bakarsan bir tek çiçek çıkmış. Bu gençlere dediler. Dediler ki, dedi ki siz bu Avrupa'da bu camilerle bu çiçeklere benzersiniz. Allah sen bizi muvaffak et ilahi. Bu siz bir çiçeksiniz, bu tikanların içinde açmışsınız. Ama bunun yaşaması, gelişmesi için hepimiz el ele verelim. İnşallah muvaffak olalım. Belki biz de bu evlatlarımızı bu zalimlerin makasıyla doğramaktan kurtaralım inşallah. Farkındayız, acıkmışsınız. İsterseniz bir yemek molası verelim. Ondan sonra da tabii ki programımızın sonunda Şeyh Sabri Ağa'yı faydalanmak isteyirik.